Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zoom. Namı değer Zoom. İsmim Anıl. 33 yaşındayım. MMORPG aleminden bir abiniz, bir kardeşiniz olarak karşınızdayım. Sizlerle deneyimlerimi paylaşacağım. Bir şeyler öğrendiysem öğreteceğim. Paylaşacağım. Geri gelecek rehber videoları, geri gelecek gameplay videolarıyla karşınızda olacağım. Bir kanal tasarlamayı düşündüm.
Okey.
Çünkü bu MMORPG için çok fazla vakit harcıyorum ve bir şeyler öğrendiğimi az çok tahmin ediyorum. Bunlarla da sizleri, yani bunlar bu anlarla da sizleri buluşturmak istedim. Bilgilerimden siz de yararlanın. Sizlerin bilgilerini ben de kendime katarak bir şeyler yapmaya çalışmak istediğim bir yer olacak burası. Discord kanalımızı falan açıklamaya bırakırız zaten. Gelmek isteyenler oraya da gelebilir. Bu benim ilk videom olduğu için genelde arkadaşlardan izlediğim videolardan şöyle şeyler gördüm. Videomuzu beğenin falan, abone olun. İşte onları bana da yapın. Ben de like istiyorum, beğeni istiyorum, abonelik falan. Evet, gelelim olayımıza. Kendimizi tanıttık. Oynayacağımız oyunları söyledik. Ha, MMO geçmişimi de anlatayım birazcık. MMO'ya şu şekilde başladım. MMO'ya ilk lise dönemlerimde bir arkadaşlarımın oynadığı internet kafeye gidip böyle o zaman oyun oynuyorduk. 1.5 falan CS 1.5 takılırdım. Baktım böyle işte gidiyorlar sürekli oynuyorlar falan. Ya bu ne oğlum işte hani buraya gidip çar mı kasıyorsunuz falan. Tabii böyle oyun mu olur falan diye dalga geçerken arkadaşlarımdan sonra Knight Online alemine ben de düştüm. Ben de o buldum o alemde kendimi. O dönem bu dönemdir. Yani ara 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 veriyoruz, tekrar başlıyoruz, ara veriyoruz, tekrar başlıyoruz. Knight'çılar bilir zaten Knight Online bırakılmaz, ara verilir. Her neyse, bu aralar daha çok böyle işte Diablo, Path of Exile 2 oynuyorum. O tarz oyunlar daha böyle yani casual takılırken rahat oluyor. Ve şöyle bir info aldım. Chrono Odyssey adında bir oyun çıkıyormuş. Bu Chrono Odyssey adında oyunu ben de oynamak istedim. Neden? Black Desert'a benzettim birazcık. İşte non-target şeyler, dövüşler falan beni sarıyor. İşte BDO'daki gibi hani böyle Z'ye tıklayıp Knight'taki gibi tek bir hedefe vurmak değil de benim daha çoklu böyle daha skill patlamalı, daha böyle fantastik canavarlar beni çekiyor açıkçası içine. O aleme mesela BDO'da işte ne bileyim Doom yapmayı falan, Arduantlar vardı, Pegasuslar falan, bunları yapmayı falan çok severdim. Keyifli oluyordu işte ne bileyim onlar bu tarz şeyler yani fantazi işte mitolojik şeyler falan ejderler hoşuma gidiyor, anlayın öyle söyleyeyim. Kıvıramadık cümleyi de.
Bu tarz şeyler beni içine çekiyor. Skill efektleri, skill patlamaları beni alıyor. O yüzden bu oyunda tam istediğim oyuna benziyor. Bunu bir denemek istiyorum. Bunun hakkında kendim de tecrübelenip bu tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Beraber bakarsın bir guild yapıp birlikte belki bazı işte yer olduğu kadar olan arkadaşlarla bir yol yürümek istiyoruz. Ya da işte ne bileyim 2 açılır, 3 açılır guildlerden gibi gibi çok büyürsek tabii ki hayal şunlar da şu anda onlar da. Her neyse, gel gelelim ki bu oyun ana odağım olmasını istiyorum. Chrono Odyssey eğer oyun açılırsa ve biliyorsunuz Haziran'da bilmeyenleriniz varsa da Steam'de, Epic Games'te ve birçok yerde beta sürümü yayınlanacak. Bu beta sürümüne Steam üzerinden ya da diğer şeylerde nasıl bilmiyorum, bakmadım ama onlara da bir bakarız. İsteyeniniz varsa onlar için de bir shorts videosu hazırlarım. Steam üzerinden katıl gibi bir butonla katılabiliyorsunuz. Yani katıla basıyorsunuz, bir mail geliyor eğer alımınız okeylenirse, o şekilde oluyor. Gönderiyorlar size. İndirip artık oynayacağız diye bekleyeceğiz ya da oynayamazsak da çıkmasını bekleyeceğiz. Yani asıl olayım Chrono Odyssey. Bugün bir fragman var. Fragmana bir beraber bir bakarız diye düşündüm. Bu fragmana beraber bakıp böyle bir ufak oyun hakkında konuşup ilk videomu sonlandırmak istiyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Like'ları unutmayalım, abonelikleri unutmayalım. O zaman hadi fragmana geçelim.
The void has consumed us all. Is this the end?
İşte size söylediğim bu hani mitolojik şeyler falan var. Bu devler mevler. Bunlar beni çok yakalıyor abi. Pardon. Durdurdum.
What divinity dwells in this madness? Calamity bears not name nor face, yet draws closer still.
I shall return you to the past.
You must prevail, no matter the cost. Reshape the future by your own hand. Sentinel of Setera, I await your return.
Evet. Burada bir durduralım. Evet. Geldik Chrono Odyssey. Diyor ki bak, join the playtest on Steam. June 2025. Haziran 2025'te Steam'de playtest'e katılabileceğiz Chrono Odyssey'in. Abi öncelikle şu diyara bakar mısınız ya? Şu yani manzara müthiş yani. Bu bana şeyi hatırlattı. Velia'yı hatırlattı. BDO'daki Velia da böyle koy gibiydi. Çok hoşuma gidiyor böyle kenar şehirler. Böyle deniz kenarı şehirleri. Şu ileride bir şey falan var. Mouse'u görebiliyorsanız. Fener gibi bir şey. Yani güzel bir evreni var gibi hissettirdi bana. Umarım da beklediğim, yani beklentimi karşılar diyelim. Hem Action RPG, yani Action RPG mi oluyor? Tabii ARP işte Action RPG, hem böyle bir olay, asıl olayı combat olup hem de MMO tarzında olacak gibi duyumlar var. Yani müthiş bir şey yapmaya çalışılıyor bence. Umarım da istediğimiz gibi olur yani. Ben çok büyük beklentiler içerisindeyim bu oyundan. Ha, başka bir oyun beklemiyorum. Beklediğim başka oyunda var mı? Var. Ama işte bu böyle biraz daha böyle bir BDO'ya benziyor ya. Beni sanki o aldı. Tekrar BDO'ya dönmek istemiyorum da. Hani yeni bir evren lazım bana. O yeni evreni de Chrono Odyssey'in sunacağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Yani yolları açık olsun. Ben de işte böyle ne bileyim hangi, bak burada Kakao Games falan, Chrono Studio falan. Bunlar bende böyle teknik terimler yok bu arada arkadaşlar. Olmaz da onu söyleyeyim. İşte hani şu dağıtımcı yapmış da bu da, ben böyle şeylerle ilgilenmiyorum hiçbir zaman. Yani çok da umurumda olmuyor kim ne yaptı. Oyuncu yapsın, yayıncı benim karşıma çıkarabiliyorsa oyunu, benim denememi sağlattırabilecek mi bana? Sağlattırabilecek bir şekilde videosu düştü, izledim ve hoşuma gitti. Oynanışta da hoşuma giderse oynayacağız umarım. Yani birkaç duyumlar var işte oyun hakkında. Başka da çok bir şey yok zaten. Gameplay videoları falan gelmedi. Yani Bu kadar benim söyleyeceklerim aslında şu anda. Çok da fazla yorum yapmak istemiyorum. Birkaç tane gameplay videosu olsa aslında daha çok yorum yapabilirim ama şimdi dediğim gibi böyle teknik tabirler de bilmiyorum ben. Oyunu bekliyorum. Oyunu oynayacağım. Oyunu benimle birlikte oynamak isteyen olursa Discord linkimiz falan aşağıda bulunur. Oralara tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Orada bir şey açarız, sekme açarız. Birlikte başlarız, bir şeyleri birlikte öğreniriz. Ben bu oyunu deli gibi bekliyorum açıkçası. Umarım istediğimiz güzel bir oyun çıkar ortaya. Ben şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.